Merhabalar. Bir kitap, bir filme hoş geldiniz. Bu hafta ne okuyoruz, ne izliyoruz da seçtiğim Yüzüklerin Efendisi. Tüm zamanların en çok bilinen e, hatta filmlerinden, kitaplarından biri. Birçok kişinin e, fanatiği olduğu, yüzüğünü aldığı e, bir e, ve erkeklerin işte kolyesinidir, yüzüğünü aldıkları e, o dünyaya ait kendilerini hissettikleri bir e, kitaptan bahsediyoruz. Daha çok erkeklerin ilgisini çektiği, tabii ki kadınların da ilgisini çektiği. Ben filmine bayıldım. E, ben şöyle bir durum da var. E, <laughs> beni bilen bilir. Hatta ilk videolarımdan da e, bahsetmiştim. Ben aşırı <laughs> filmkolik ve kitap kurdu bir insanım. E, beni bilen biliyor. E, ben e, iki bin birde tamamen gezinirken şöyle bir dergiye rast geldim. İlk sinema dergisi e, aldığım ilk dergi. Bende sinema dergileri bayağı var. Ta ki e, batana kadar ve birkaç e, sayıyı e, başkalarına e, kaptırana kadar bir iki tane eksiğim var. E, <laughs> neyse, konumuz o değil. Yüzüklerin Efendisi. Bunu gördüğüm zaman aa, sinema dergisi. Ve ben bunu aldığımda daha e, üniversiteye başlamamıştım. E, iki bin birde e, şey yapmıştık. E, tanışmıştık bu e, sinema dergisiyle. Sonrasında ben iki bin ikide e, üniversiteye radyo, televizyon ve sinema okudum. E, filmlerine bayıldım. <laughs> Dergiye ayrı bir şeyim var. E, hastalığım var. O da ayrı bir durum. Mesela ekleme yapmıştım. Bakın içine ekleme yaptım. Göstereyim. <laughs> Elijah Wood'un başka bir yerden buldum. E, bir de böyle eklemeler var. E, kitabı ise <laughs> kitaba biraz geçiş yapalım. Kitaba ise ben işte bu yılın <laughs> büyük geçtiğimiz yıl ancak işte okumaya fırsatım oldu. iki bin yirmi üç yılında başladım. iki bin yirmi dört yılında bitirdim. Üçüncü kitap beni gerçekten Yani neredeyse kitabı ben bir kitabı işte bir haftada bitiren bir insanım. Gözlerinden dolayı biraz daha uzuyor bu. Eskiden işte iki yüz sayfalık, yüz sayfalık, yüz elli sayfalık bir günde biterdi. Gözlerden dolayı <laughs> biraz daha böyle uzuyor. Bu biraz üçüncü kitap biraz beni sıktı. Gerçekten sıktı. Biraz notlarımı alayım çünkü bayağı <laughs> oldu okuyalı ben bunu. Notlarıma bakarak biraz ilerleyelim. Yüzüklerin Efendisi üç bölümden herkesin de bildiği gibi üç kitaptan oluşuyor. Ben e, tek baskılı olandan aldım. E, yani üç kitap bir arada olanı aldım. Yani gösterdiğim gibi biraz evvel şuraya da not almışım. Bunu gösterdiğim. Yüzüğü bulan Bilbo doğum gününde başlıyor. Zaten herkesin bildiği gibi. Burada notlarıma bir bakalım. Bilbo'nun çok zengin olduğu gösteriliyor. E, filmde de bunu. Ama e, açık ve net işte çok zengindir Bilbo ve e, e, işte herkese hediye falan verir. Burada bir de not düştüğüm şöyle bir güzel bir, e, bence çok güzel bir şey bu. E, Bilbo'nun doğum gününde herkese hediye veriyorlar. Onlar bizde nasıldır? Herkese hediye verir. Herkes doğum günü çocuğuna hediye getirir. Burada tam tersi. Doğum günü çocuğu herkese hediye verir. Bu da ilginç bir durum. Ee, yüzüğün yaşlandırmıyor oluşu. Ee, filmde bunu çok fazla e, belirtemediler. Bence belir, bence belirtemediler. Ee, Frodo yüzüğü aldıktan sonra elli yıl falan gibi bir geçiş var. Kitapta böyle bir şeyden bahsediyor. Ama filmde direkt alıyor, bir iki ay içerisinde olaylar oluyor <laughs> gibi bir durum var. Ee, yani bir de Hobbitlerin maceraları filmde çok fazla gösterilmedi. Bu beni rahatsız etmedi. Ee, Frodo'nun kılıncının Sting olduğu filmde, aa işte Sting'i tuttu falan filan fistikat. Ee, bu kısmı da biraz geçiştirdiler. Ee, iki bin bir vizyona girdiğinde e, şöyle bir durum var. Ben vizyona girdiği zamankını izlemiştim.
Ee, yani film normalde şu an tekrardan izledim. Okuduktan sonra bunu yorum yapayım diye tekrardan bir izledim. Film bir buçuk saat, iki saatten dört saate çıktı. İnternette dört saati kesilmiş olan yerleri de görüyoruz. Ee, Türkçe izlerseniz kesilmiş yerleri görebilirsiniz. Ee, yani dört saatlikte kesilmeyen çok, yani aradaki farkı görürsünüz. Ee, kesilmediğinde kitapla hemen hemen aynı. Hiçbir eksik gedik e, tek tük var. Bu da işte Sting'i konuşmamaları, Hobbitlerin maceralarına fazla değinmemeleri. Bunun gibi e, şeyler, e, eksikler var. Tamamen kitaba e, bağlı kaldılar. Ve tabii her film dört saat civarı. Maalesef ikinci kitapta daha sonra beni biraz içine alamamış diye not düştüm. Evet doğru. Üçüncü kitap ise beni bayağı sıktı. Hatta ara verdim. Ee, üçüncü kitabı e, ara verdim. iki bin yirmi üçün e, Kasım'ında ikinci kitabı bitirdim. Sonra <laughs> iki bin yirmi dörtte tekrardan üçüncü kitabı böyle iki kitap birden. Bir onu, biraz onu, biraz başka kitaplar okuyarak bitirdim. Ay bitmedi, bitiremedim. Üçüncü kitabı gerçekten çok sıkıldım. Ee, şöyle bir not düştüm. Akça sakallı, yani gözümde canlandıramadım. Ve filmde e, bunu kestikleri sahneler arasında yer alıyor. Ee, yani böyle aşırı şey vermediler. Ee, Frodo'nun e, maceraları var. Onu da biraz kesmişler. Birkaç tane. Ee, bir de şöyle bir durum var. Birinci filmde Boromir'in öldüğü iki, ful, iki kulede kitabında Boromir ayrılır ama bu filmde biraz tuhaf bir durum gibi geldi bana. Ee, sanki ikinci e, filmin biraz e, ortasında gibi bir, bir şey oldu gibi geldi. Yanlış algılamış mı oluyorum diye düşündüm. Çünkü çok fazla kitap beni çekmediği için mi böyle bir şey oldu. Şu Gandalf'la e, işte cüceli şey Hobbitlerin e, bir sahnesi de var. E, bir şey buluyorlar.
Ee, yani aniden işte ortalarda ikinci filmle üçüncü film arasında böyle böyle tuhaflık gibi geldi. Neyse. Bunu fazla şey yapmayalım. Okumak ve izlediklerinde insanlara şey yapmayayım. Film gerçekten izlenilir. Böyle bir oturdum. Bir oturdum. Bir baktım dört saat izlemişim. dört saat e, bana bir saat gibi geldi.
Kitabın adı Yüzüklerin Efendisi. Yazarın adı J R Tolkien. Yayın evi Metis Yayınları. Filmin adı Yüzüklerin Efendisi. Aldığı puan, kitabın aldığı puan üç, filmin aldığı puan dört.
Yüzüklerin Efendisi'nin ilk versiyonu yetmişlerde çizgi film olarak, tek bir film olarak yapıldı. Sonrasında iki bin yirmi birde filme çevrildi. Şimdi de iki bin yirmi ikide de dizisi yapıldı. iki bin yirmi üçte de gösterime girdi.
Ee, yani okunması ve kaçırılmaması gereken e, kitap ve film. Mutlaka ve mutlaka okuyun, izleyin. İzlemeyen varsa tabii. Birçok, birçok insan izlemiştir diye düşünüyorum ama izlemeyen kaldıysa izleyin ya da tekrardan izleyin kitapla birlikte. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Eğer bu dünyayı merak ediyorsanız ekstra olarak Yüzüklerin Efendisi mitoloji kitabını da alabilirsiniz. Ben daha okumadım. Ee, ilginizi çekiyorsa bunu da alabilirsiniz.